Şehirde özgürce dolaşmak istersen, Motolux mühendisleri tarafından olağanüstü bir teknoloji ve kaliteyle geliştirilen C E O yüz on modeli, kullanıcılarına güvenli ve konforlu sürüş özelliklerini bir arada sunarak standartların dışına çıkarıyor. Sınıfının en güçlüsü, yolların hakimi. yüz on C C yüksek performanslı motoru, kusursuz vites geçişlerine sahip şanzımanıyla Motolux C E O yüz on, şehir içinde aradığınız sürüş konforunu maksimum seviyeye ulaştırır. En az yakıtla kesintisiz sürüş. Motolux C E O yüz on, gelişmiş yakıt enjeksiyon sistemi sayesinde trafikte ihtiyaç duyduğunuz ultra gücü en az yakıtla sağlar. Şehir içi pratikliğiyle özgürce dolaş. Üst düzey yokuş performansıyla dikkatleri üzerine toplayan Motolux C E O yüz onun trafikteki yüksek manevra kabiliyeti ve düşük emisyonlu egzoz sistemi sayesinde şehrin sokaklarında özgürce dolaşırsınız. Üst düzey sürüş konforu. Özel olarak üretilen süspansiyon sistemi sayesinde zemin titreşimlerini en aza indirerek sizi yormadan ve sürüş konforunu maksimum seviyeye çıkaran ürün, uzun süre oturulabilecek şekilde dizayn edilen rahat oturma selesi, geniş hacimli sele altı bagajı, hareketlerinizi kısıtlamayan geniş ayak mesafesi sayesinde size daha konforlu sürüş deneyimi sağlar. L E D aydınlatmayla düşük enerji tüketimi, yüksek aydınlatma. Kullanılan L E D teknolojisi günün her saati görünürlüğünüzü maksimum seviyeye çıkararak güvenle seyahat etmenize yardımcı olur. Ayrıca düşük enerji tüketimiyle de aydınlatmanın akü üzerindeki yükünü azaltarak akü ömrünü uzatır. Kombine fren sistemiyle güvenli bir sürüş. Fren gücünün ön ve arka tekerlere dağıtılmasını mümkün kılan kombine fren sistemiyle ani duruşlarda kısa duruş mesafesi sağlayarak şehir içinde size güvenli bir sürüş imkanı sağlar. İleri seviye bir sürüş için dijital gösterge paneli. Tamamen dijital gösterge imkanı sunan Motolux C E O yüz on, özel geliştirilmiş sistemi sayesinde arıza ve bakım durumunda sizi anında uyarır. U S B çıkışıyla güç yanınızda. C E O yüz onda konumlandırılmış U S B soketiyle elektronik cihazlarınızı ve telefonunuzu kolayca şarj edebilir, gücü sürekli yanınızda taşırsınız. üç farklı renk seçeneği sunan Motolux C E O yüz on hakkında detaylı bilgiye web sayfamızdan ulaşabilir, beğendiğiniz modeli yerinde incelemek için web sayfamızdaki bayi ve servis ağı kısmını ziyaret ederek size en yakın mağazayı kolayca bulabilirsiniz. Motolux C E O yüz on'la olağanüstü olmanın tadına varın ve özgürlüğü hissedin. Motolux C E O yüz on, özgürlüğü hisset.